Evet, birkaç projemiz var. Daha öncesinde duyurusunu yapmıştık. Bir Hint yapımıyla ortak çalışacağımızın duyurusunu. Üç sinema filmi projemiz var. Co-production yapacağız. Hayırlısı. Ayrıca Türk televizyonlarında dizi olarak üç projemiz var. Onları da hayata geçirmek için çabalıyoruz. Bir de uluslararası bir proje olan, senaryosunu benim yazdığım, Mevlana Şems'in hikayesini anlatan bir dizi projemiz var. Bu uluslararası bir proje olacağı için gayet heyecanlıyım. İnşallah orada Şems karakterini canlandırmayı düşünüyorum. Nasip olsun. Hayırlısı diyorum. Teşekkür ederim.